Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. SİYONACCİ YouTube kanalına hoş geldiniz. Ethereum dolar paritesi aylık grafik büyük bir pencereden stratejik olarak bakacağız ve burada gördüğünüz Ethereum'un 4900 dolarlardan 800 dolarlara kadar düştüğünü görüyoruz ve daha sonradan bir taban çalışması ve toparlamaya çalışma çabasını görüyoruz. Aylık grafiğe baktığımızda stokastik slow aşırı satım bölgesine geldiğinde bir rally, stokastik slow aşırı satış bölgesinde ve bir al sinyali de var stokastik slow'da en azından. Ve tekrardan bir yukarı yönlü hareket beklenilebilir. Bu söylediğim bir önceki videoda belirttiğim gibi Bitcoin'de uzun vadeli bir yorumdur. Şimdi buradaki aylık grafik olduğu için uzun vadeli söyleyeceğim. Daha sonra orta vade ve kısa vadede yorumları yapacağız arkadaşlar. Burada dikkat etmenizi istediğim konu bu da Bitcoin'de 89 aylık hareketli ortalamayken Ethereum'da 55 aylık hareketli ortalama net bir şekilde destek olmuş. Ve bunun dışında baktığımız önemli bir husus, şöyle baktığımız zaman şimdi burada keza aynı şekilde 0.786 noktasının bir denge noktası olduğunu, burada bir taban çalışması olduğunu, 55 aylık hareketli ortalamayla 0.786 ile ve aynı zamanda stokastik slow'la net bir şekilde bir taban çalışması olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Burada aylık grafikte söyleyeceklerimiz bu şekilde. Bakın Bitcoin'de haftalık grafikte 89 haftalık hareketli ortalamanın öneminden bahsederken Ethereum'da da 34 haftalık hareketli ortalamanın öneminden bahsedelim arkadaşlar. Şimdi Ethereum'da baktığımız zaman 34 haftalık hareketli ortalamanın üzerinde olduğumuzu görüyoruz. Evet. 34 haftalık hareketli ortalamanın üzerinde olduğumuzu net bir şekilde görüyoruz. Şöyle çizimleri kaldıralım ve buradan bir bakalım.
34 haftalık hareketli ortalamanın üzerine her çıktığında bir rally, kısa bir dönem faul hareketi, yani aşağı sarkma, tekrardan yukarı ve bir ayı sezonu diyebileceğimiz bir sezon var burada, bir yıllık bir sezon. Daha sonra yukarı çıkma çabasından sonra akabindeki hareketi net bir şekilde görüyoruz. Altına sarkmadı, devam etti. Altına sarktı, ayı sezonu başladı. Şimdi şu an biz bunun üzerindeyiz. O zaman bizim önemli bir destek olarak göreceğimiz 1458 dolar haftalık grafik olduğu için bunun altında haftalık kapanışları bir savunma hareketi olarak algılamamız mümkün olabilir arkadaşlar. Bunu söylemek lazım. Bunun dışında baktığımız zaman haftalık dışında günlüğe baktığımızda burada da 233 günlük hareketli ortalamanın net bir şekilde üstüne çıktığımızı görüyoruz arkadaşlar. Artık üzerindeyiz ve buradaki desteğimiz de 1450 dolar. Hemen hemen 34 haftalık hareketli ortalamayla aynı. Peki burada önemsediğim bir durum şu arkadaşlar. Buraya baktığımızda net bir şekilde burada düşen trend çizgimiz var. Bu düşen trend çizgisi geçildiğinde o zaman bir rahatlama söz konusu olabilir arkadaşlar. Bundan bahsedelim. Bunun dışında şöyle baktığımızda bir Fibo'yu çizdiğimiz zaman burada 0.618 direncini ve trendi net bir şekilde görmekteyiz. Burada bu şekilde görülüyor. Ve bir daralan üçgen söz konusu burada baktığımız zaman şöyle bir bakalım. Evet. Bu şekilde bir üçgen. Ucu daralmış bir üçgen görüyoruz. Genelde üçgenlerde hedef fiyat hemen buradan dibe uzanan bir karenin uzunluğu kadar 0.618'de kırıldığını düşünürsek bunun da yukarısına çıktığında o zaman 1.618 2623 dolar 1.618 seviyesinin bu üçgenin hedefi olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım.
Burada bizim için önemli olan husus şudur. Fiyatın yakın takip eden hareketli ortalamasını, örneğin 8 ve 13'e baktık. 8 ve 13 burada net bir şekilde takip etmiş ve yatayda bu indikatörlerin, hiçbir indikatörün net bir şekilde çalışmadığını biliyoruz. Eğer bir yukarı yönlü hareket bu şekilde devam edecekse o zaman biz burada şunu uygulayabiliriz. Yukarı yönlü bir hareket olduğunda 8 ve 13 günlük hareketli ortalamaları net bir şekilde altında günlük kapanışları savunma olarak algılamak şartıyla yukarı yönlü okuyabiliriz. Hedeflerden ziyade fiyatı taşıyan hareketli ortalamalara bakmak önemli olabilir arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım sizlere. Şöyle bakıldığında genel olarak trendi aynı zamanda 34 düzeltiyorum. 55 günlük hareketli ortalamanın net bir şekilde taşıdığını görüyoruz. Ama zaten burada trend çizgisi çizdik ve trend devam ettiğini net bir şekilde görebiliriz arkadaşlar. Bizim için önemli olan şey nedir? Şunun rengini değiştirelim. Şöyle yeşil renkli yaptığımızda burada yukarı yönlü, yukarıdan aşağı gelen düşey trend çizgisi, pembe düşey trend çizgisinin geçilmesini önemseyeceğiz. Daha sonra da burada 0.786'yı çarpıp belki bir test akabinde tekrardan bir hareket yukarı yönlü olabilir diyeceğiz. Burası geçilmeden almak bizi testere piyasasında yoracaktır arkadaşlar. O yüzden burası geçildiğinde alım teknik disiplin anlamında en doğru alım olacaktır. Ethereum'la alakalı da altcoin'lerin atası olan, en güçlüsü olan Ethereum'la alakalı da anlatacaklarım bu şekilde arkadaşlar. Kanalım SİYONACCİ YouTube kanalına abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın.